Çağdaş Sohbetler'in kıymetli takipçileri, bugün yine sizlerle Fiat Egea Limited
Cross.
Cross G S R Traction Plus.
Plus. Evet.
Evet, böyle eskiden gibi böyle uzun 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 bir ünvanı var ama gayet konforlu ve sessiz. Araç içinden çekelim dedik çünkü çok popüler ve gördüğünüz gibi hanımefendiyi bir tehlike unsuru olarak algıladığı için direkt sensör ötmeye <laughs> başladı. Evet Berkay Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağdaş.
Tekrar aracınızda bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Koltuk ısıtıcılar çok güzelmiş bu arada. Teşekkür ederiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda hava soğuk olduğu için biraz alttan ısınmak gerekiyor. Kendimizi çözmek ve sizlere daha iyi bir sohbet, muhabbet havası sergilemek için. Yakıt tüketimi ne oldu Berkay? Onu bir öğreneyim. Ben Alfa'da altı nokta sekize düşürdüm. Kilometre aldıkça gayet başarılı oldu.
Vallahi no, bakalım altı nokta dört normal kullanımı.
Normal.
Şehir şehir dışı karışık.
Karma tüketim çok güzel.
Şehir dışı yüz kırkla giderim genelde. İzmir otobanında.
Evet, şu yanlarda sürücü uyarı sistemi çok güzel yan aynalarda. Yani bayağı bir hoşuma gidiyor, bayağı bir seviyorum. Bu hafta nasıl geçti Berkay Bey? Chery Türkiye'ye fabrika kuruyormuş. Fiyatları daha da ucuzlayacakmış. B Y D de bundan kaynaklı fiyatları aşağı çekecekmiş. Haberleri gördünüz mü siz de? Ne düşünüyorsunuz?
Ee, şöyle Chery'nin tabii Türkiye'ye yatırım yapması oldukça iyi bir şey. Bizim otomotiv sektörümüz açısından. Ee, Türkiye'de zaten şu anda benzinli araçlar da çok tutuldu. Hani Çin'den bile daha fazla tutuldu diyebilirim. Tiggo'lar, işte Omoda'lar falan. Ee, ama tabii fiyatların düşeceği konusu birazcık çok iyimser bir beklenti. B Y D ilk Türkiye'ye geldiğinde de öyle deniyordu. İşte bu vergi avantajından dolayı işte fiyatları düşürecek, piyasayı silip süpürecek, başka hiç marka araba satamayacak falan gibi ama öyle olmadı. Chery geldiğinde de ben öyle fiyatlara düşüş beklemiyorum. Türkiye'de hiçbir şeyin fiyatı düşmez.
Orada şöyle bir açıklama var. En azından yapılan araştırmalarda. B Y D bir distribütör kullandığı için distribütör karını yüksek tuttuğu için B Y D fiyatları pahalı. Chery direkt kendi getirdiği için, herhangi bir distribütörle çalışmayıp kendi çalıştığı için orada fiyatları daha makul olacakmış. Hatta ilk getirecekleri modelde Tiggo dört.
Yani abi bilmiyorum.
En üst segmentlerine de dokuz Pro getireceklermiş. O açıdan ümitli bir şekilde dürüst olayım, ben de bekliyorum.
Hani
En azından fiyatlar düşerse herkesin alması muhtemel olur.
fiyatları çok ben zannetmiyorum. Sonuçta kendi de getirse, distribütör de getirse sonuçta başındaki yönetici, genel müdürü bir Türk oluyor. Ve Türkiye piyasasının, Türk halkının alışkanlıklarını iyi bildiği için ben böyle çok da düşüreceğini zannetmiyorum. Belki de kapalı kapılar ardında şey anlaşmaları da vardır. Yani öyle dumping yapmayacaksın.
Hani fiyatları çok düşürmeyeceksin. Çünkü bir yandan da diğer yerli üreticileri üzmemek lazım. İşte Renault gibi, Hyundai gibi, Fiat gibi üreticileri de çok da üzmemek lazım. Ben hani onlarla rekabetçi arabalar getireceklerdir. E, Fiyat konusunda rekabet edeceklerdir. Belki daha donanımlı arabaları işte Fiat, Renault, Renault grubu arabalarıyla aynı ücrete satacaklardır ama böyle çok aşırı bir fark yaratarak piyasayı allak bullak edeceklerini ben düşünmüyorum. Gene herkes yani böyle bir ortamda maliyetleri daha düşük olsa bile karını maksimize edip
Konumlandırmayı da yapmaları lazım. Fiat Egea artık üretimi durdurulacak deniliyor.
şey yapacak. Evet, iki bin yirmi beş sonu itibariyle duracağını biliyoruz.
Evet. E bu segmentte Fiat yerine bir şey koyamazsa aynı tarzda o açıdan pazar kaybına neden olacak o segmentte. E Çinler bunu görür, iyi bir açıdan konumlandırma yaparsa çok büyük öne geçecek avantaj sağlayacaklar.
Yani
E Ford zaten Focus'un üretimini bitirdi. Hani Ford'un Türkiye politikası nasıl ilerliyor ben de bilmiyorum. Hani Focus'u bitirip yerine ne getirecekler? Hiçbir fikrim yok.
yani
Ki biz eski Focus Fiesta'cıyız. Ki Ford'un sana bizzat ödül vermesi gerekiyordu. Çift Fiat Ford e, Fiesta ile birlikte kapıda durmasıyla birlikte sana ödül vermesi gerekiyordu.
Ford, evet.
Berkay Zaman da hep Ford'cuydu. Sonra Alfacı oldu.
Evet.
Şimdi Fiatçı.
Evet, baktığın zaman da hep Koç grubundan gitmişiz yani.
Evet. Koç grubu ülkenin lokomotifi. Direkt direği. Hani otomotiv sektöründe olsun, diğer sektörlerde olsun yatırımlarıyla ülkeyi ayakta tutmayı başardı ve başarıyor.
Aynen öyle. Koç grubu. Ee, şöyle yani Tofaş açısından belirsiz bir durum var ortada. Aslında Tofaş Fiat'ın dünyadaki dünyada en iyi temsil eden fabrika. Yani Fiat'ın bugün baktığın zaman Brezilya'da da fabrikası var. Ee, İtalya'da da var diye biliyorum.
Ticari de marka.
Yani Tofaş Fiat markasını ayakta tutan marka Tofaş aslında. Bu Egea'da zaten yüzde yüz aslında bir Tofaş üretimi. Yani tasarımından argesine, bütün bu dizaynından geliştirmesine, üretilmesine her şey aslında yüzde yüz bir Türk otomobili. Tabi burada işte Fiat logosu var.
Çok iyi ya.
Tofaş bunu en iyi temsil ediyor. Fiat F C A grubundan Stellantis'e geçtikten sonra maalesef Stellantis çatısı altında birazcık hor görülen bir marka oldu. İşte zaten dediler ki Peugeot var, Citroen var, Opel var. Hani bizim bu ana akım araçlarımız çok var. Bir de Fiat olup kendi kendimize rekabet etmeyelim diyerek Fiat'ı biraz daha böyle şeye konumlandılar. Şehir içi işte o böyle o tatlış arabalar. İşte Fiat beş yüz, altı yüz gibi. Şimdi mesela Fiat Hı.
İtalya'nın markası, biz aslında özümüzü kaybetmedik imajları.
Şimdi Fiat Panda'ya yöneldiler. Şu anda Grande Panda da böyle yine tatlış tatile gitme arabalar. Yani bu Egea gibi normal ana akım arabalar Fiat'ın global stratejisinde yer almıyor. E, hali böyle olunca da Türkiye'deki Fiat alışkanlığının tersine bir durum ortaya çıkıyor. Yani Tofaş bugün Fiat beş yüzü, altı yüzü, Fiat Panda'yı, işte Ne bileyim Topolino falan. Yani bunlar böyle çok Türk insanının e, seveceği türde arabalar değil.
Gözümüze hitap etmiyor, açık konuşalım.
E, Fiat deyince Egea'dır, Linea'dır önceki şeyler.
Evet.
Grande Punto olabilir. İşte Renault deyince mesela Megane'dır.
Biz biraz daha maço araba seviyoruz.
Tabii biraz daha macho ve şey araç. Yani bunlar daha Türk arabasıdır. Şu, şu araba da mesela Türkiye dışında hiçbir ülkede aslında bu kadar lider değil. Türkiye'de lider sadece. Tofaş'ın şimdi iki bin yirmi beş sonu Fiat Egea bitecek ama yerine ne koyacaklar? Hani zaten bu
O hala belli değil, o çok sıkıntı yaratacak gibi duruyor.
tabii zaten bu limitedlerle uzatmaları oynuyor aslında artık. Bu limited versiyon işte artık iyice bir dolduralım, sağını solunu makyajlayalım da uzatmasını yapalım dediler.
Evet yani.
Uzattılar yeterince ama yerine ne koyacaklar belli değil.
Bence bir süre daha devam eder o çalışmalarla birlikte yerine ne konacağı bulunana kadar sedanın üretimi devam edecek gibi duruyor.
Edecek ama bir yandan da araç çok eskidi artık. Tasarım olarak yani araç eski nesil bir araç olduğu hissettiriyor. Satışlar da düşüyor zaten. Hani Egea'yı devam ettir orası öyle.
Ama tam bir fiyat performans. Şu anda çok ısındım.
Yani Egea'yı devam et devam ettirse ayrı dert, ettirmese ayrı dert.
Bayağı ısıtıyor arkadaşlar.
Mesela şimdi Egea'yı kaldırıp iki bin yirmi altı Ocak'ta ne üreteceği bugünden belli değilse zaten çok geç kalındı.
Evet.
Yani on ay kaldı yılın bitmesine.
Hani cep telefonu üreticileri gibi yapmasınlar. Ya on beş Pro aynı, on altı Pro'ya da yanına bir tuş ekleyelim ya da Samsung S yirmi dört aynı.
Sen sen
Hadi yanları törpüleyelim. Arabalarda da artık öyle olacak.
yok. Yeni bir araca on ay deyince ha deyince üretemezsin. Yani onun Ar-Ge'si vesaire bilmem yıllar sürüyor. Hani en kötü her şey hazır olsun bile kağıt üzerinde. Onun fabrikadaki makinalarının dizayn edilmesi, otomasyonun yapılması, seri üretime geçilebilmesi için.
Ya o seri üretimde en çok şeyi seviyorum. Dış şekli tamam biraz farklı ama iç aynı. Benim Alfa'nın içi Peugeot iki bin sekiz, dört yüz sekiz iki bin sekiz kırmızı. E yeni Panda'nın Fiat altı yüzü. Tamamının içi aynı. Peugeot, Peugeot.
Yani o me ya o evet.
Motor aynı. Hani kendi özgü yok. Tamam, üreticileri anlıyoruz. Maliyetleri ciddi anlamda düşürüyor.
Evet.
Bir iki dış makyaj.
Bunu
Logoları değiştir. Sür piyasaya. Hangisi tutarsa.
bunu tabii önce ilk V A G grubu başlattı.
Evet maalesef.
Maalesef dünyaya bu belayı onlar getirdi.
Maalesef.
Bütün araçları da aynı yapmakla, bütün markaları.
Şimdi de kendi sonunu kendileri hazırladı.
Şimdi oradan Stellantis oluştu. Stellantis de aynı şeyi uyguluyor. Ee, ortaya da böyle hani karaktersiz otomobiller çıkıyor. Aslında
Ruhumuz olmadan birer makinaydı.
<laughs> yani araçlar platform olarak, motor olarak, şanzıman hepsi aynı. Biz sadece sadece dış ee, şey buna biraz geç kaldık.
Sahil yolundan girelim istersen. Evet görüyorsunuz uyarılar direkt bangır bangır.
Evet. Ondan sonra sadece dış görünümünü, kasasını, işte gövde şeyini, gövde yapısı da aynı aslında. Sadece işte farı, tamponu, o giydirme kaportasını değiştire değiştire. Sadece tasarım oynuyor. Yani Stellantis'in bütün arabaları aynı. Peugeot işte Alfa'dan örnek vereyim iki bin sekiz kasasını. Hepsi aynı platform. İşte kimisine iki bin sekiz, kimisine e, C üç Aircross, kimisine Alfa Junior, kimisine Opel Mokka, kimisine Jeep Avenger, kimisine Fiat altı yüz.
Kimisine Jeep Avenger.
Tasarım yani araba temelde hepsi aynı.
Düz.
Araba hepsi aynı. Ee, herkes hangisini beğenirse onu alsın. Ha, beş altı çeşit araba yaptım. Sen istediğin beğen renk şeyini al. Tasarımını al demiş oluyor. Günün sonunda hepsi aynı araba aslında. Çok da bir, bir şey fark etmiyor aslında.
Aynen. Bu arada Nissan Honda birleşmesi iptal olmuş. Nissan severlere geçmiş olsun.
Evet.
Yani Honda onların için bir kurtuluş planıydı fakat artık o da rafa kaldırıldı.
Evet, Nissan için
Şimdi altı bin kişi işten çıkarmayı planlıyormuş Nissan.
Nissan için durum vahim. Nissan yıllarca Juke'la Qashqai'yi tuzağına düştü aslında.
Ekmeğini yedi.
Yani Qashqai'yi iyi sattı ama o Juke'la global bir şey.
O da bir bizim ülkemizde iyi sattı ya. Hani Renault ile ortak bir motor işbirliğine gittiler. Bir, bizim ülkemizde iyi tuttu.
Yani S U V'lerin yayılmasını sağlayan marka Qashqai'dir Türkiye'de.
Globale bakıyorum, ülkeye bakıyorum. Bizim ülkemizdeki büyüme grafikleri daha fazla.
Bir şey ama Juke'la olmaz yani. Sürekli Juke Qashqai, Juke Qashqai nereye kadar? Ondan önce zaten Micra vardı. O da hiç yani tüm genele hitap edebilecek bir araba değildi yani. Ee, aklıma da gelmiyor. Nissan'dan daha eski araç düşününce ne var? Primera falan var böyle hani spor modelleri var da onlar ancak yani Need for Speed oyununda göreceğin oyunlar, şey, araba, araçlar.
Ya bir de spor modelleri vardı işte. Onlara niş, aynen, aynen.
Yani gerçek hayatta sürebileceğin araçlar değil yani.
Ama ciddi bir borç batağına saplandı. Honda da bu çalışma sonucunda, mali analizler sonucunda kabul etmedi.
Yani konum
Birleşmeden vazgeçti.
kendi konumlandıramadı. Yani ben mainstream ana akım aracım olacağım. Ben niş bir kitleye mi hitap edeceğim böyle Subaru gibi, Mazda gibi. Yoksa Toyota gibi, Honda gibi ana akımcı mı olacağım? O arada sıkıştı kaldı. Bir yenileyemedi. Çok sürekli Qashqai, Qashqai. Qashqai da yani yeniliyor yeniliyor aslında çok da yenilendiği söylenemez. Baktığın zaman hala en yenisi bile en eski görünümlü S U V'lardan bir tanesi, özellikle iç konsol, iç konsolu anlamında. Ee,
Ya ben Qashqai alacağıma kadar Renault, Renault'dan Austral alır çıkarım yani.
yani hani Ren- Renault olduktan sonra bu sefer hani bir Japon şeyi de kalmıyor.
Yani Japon istiyorsam da Corolla Cross.
Hani bir Toyota gibi, Honda gibi Japon hissettirmiyor araç.
E, aynen öyle.
Renault gibi hissettiriyor. Ee, ondan sonra da yani bilmiyorum, Renault'da desteğini çekince çok zor gerçekten, bilmiyorum yani.
Yeni fiyat artışı. Cupra'nın Türkiye'de tutmasına ne diyorsun? Her yerde bir Cupra, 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 Cupra.
Tutar ya, V A G grubu ne yapsa Türkiye'de tutuyor. O da onlardan biri, tutar yani.
Evet, Avrupa'da satışları ciddi anlamda düşerken Türkiye'de ciddi anlamda artıyor.
Avrupa'da tutmaz. Tabii V A G grubunun yani Volkswagen sevdası Türkiye'de bir değişmez bir gerçek yani. Buna rağmen de Volkswagen Türk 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 insanına yeterince değer vermiyor yani buna rağmen.
D S G'ye rağmen, sorunlara rağmen helal olsun. Evet, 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 çok katılıyorum.
Türk insana Volkswagen'in bu kadar el üstünde tutmasına rağmen marka aslında Türk insanına hep ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapıyor.
E, bunu yetkili servislerinde falan da görüyoruz. Özellikle kendi sorunlu D S G şanzımanlarında. Ya da işte bu I D dördün gecikmeli olarak Türkiye'ye gelmesi. Gecikmeli Türkiye'ye gelmesine rağmen
Avrupa'da başarısız olan bir I D dört Türkiye'de başarılı oluyor.
Türkiye'de gene tutuluyor.
Evet.
İşte Türkiye'deki bu V A G sevdasını ben çözebilmiş değilim. Hani aracın hani tok kapı sesi diye diye tutulan bir marka aslında
Tabi burada başarısız olmuş yorumu rakamlara bakarak kişisel yorumumuzu katıyoruz arkadaşlar. Ama hani Avrupa'da satış grafiği belli bir olan arabanın Türkiye'deki grafiklerinde yüksek bir performans sergilemesi bizleri şaşırtıyor. Ki elektrik sek-, yani elektrik alacaksam Tesla, B Y D belli başlı hani alabilecekken Avrupa'da çok tutmayan, e, formlarda çeşitli sorunlar olan bir arabayı da bizim ülkemizde yok satmaya getirmek belki de distribütörün etkisidir yok çekmek.
Avrupa'da. Yani
Ki Volkswagen'de bunu hep gördük.
işte işte V A G grubunun etkisi yani anlamadık. Yani araç hem pahalı bir araç.
Büyük kulüp çıkışı Mercedes Range'ler büyük kulüp olduğunu belli ediyor.
Evet. Araç hem pahalı bir araç hem menzil sıkıntısı var. Yani fiyat performans aracı kesinlikle değil. Ona rağmen işte Volkswagen'dir, Jeep'tir falan. Hani bir marka algısı var Türkiye'de. Türkiye'deki Volkswagen marka algısı Almanya'da yok. Yani Alman insanındaki Volkswagen algısı Türkiye'deki gibi değil.
Yok.
Yani normal sıradan bir araç. Türkiye'de de nedense böyle bir premium, böyle premiumun bir altı hani normal araçlardan hani Renault, Fiat, Ford'dan premium'a geçmeden önce B M W, Mercedes geçiyor. Aradaki şey yani he.
Özellikle Passat, aşiret paket.
Ya tabii onlar da iyi araçlardı ama e, şey olarak bilmiyorum yani Türk insanına bu tok kapı sesi, işte bu D S G'nin böyle zık zınk diye vites geçişleri, biraz iyi klima, biraz şuraların piyano black olması falan bence çok fazla etkiliyor yani.
Şöyle iyiydi. Ama parasını hak etmiyordu bana göre. Biz görsele önem veriyoruz. Dürüst olayım, ben de veriyorum.
Evet.
Hani arabada görsele önem veriyoruz.
E, tabii ki vereceğim yani. Araba birazcık duygusal bir sat şeydir. Yani üründür. Yani sırf mantığınla hareket etmezsin. Biraz da duygularına hitap edecek.
Ya Honda Civic'i niye seviyorum? Ya araba her türlü makyaja geliyor. Her türlü operasyona geliyor. İstediğim gibi istediğim parçaları ekleyip çıkarıp Apache paket yapabiliyorum kendime. Volkswagen de öyleydi. Hele Scirocco.
Yani Scirocco çok Apache'nin kötüsü, kötüsü ya Scirocco'da yani.
Ama çok efsaneydi ya.
Scirocco kullanıcıları yani şey
Hatırlıyorsun R C Z mi Scirocco mu? Zamanında hep yaptığımız en büyük kıyastı.
evet.
Bu arada arkadaşlar şu anda alabilirsiniz.
Kullanıcı profili çok yerdeydi yani.
Fiyatlar diplerde yani, hem Scirocco'nun hem R C Z'nin.
E tabii yani. Hani çünkü çünkü yanlanmamış, per- pert olmamışını bulamazsınız yani.
Hevesinizi almak için kullanabilirsiniz. Aynen bul-, bulursanız.
Kullanıcı profili çok kötüydü ama. Yani Scirocco'nun özellikle. Raides'in de çok iyiydi de
Royal Motors gene güzel arabalar getirmiş.
İngiliz arabaları getir. İngiliz fake taksi arabaları gelmiş.
Evet, gene güzel getirmiş.
Evet.
Bugün de arkadaşlar sizlere e, caddede araba sohbeti yaptık. Bundan sonra vaktimiz oldukça sizlerle araba sohbetleriyle birlikte olacağız. Özellikle Bağdat Caddesi'nde.
Sen ne diyorsun, bu elektrikli araçlar ne zaman yaygınlaşacak?
Ben elektrikli arabalara soğuk bakıyorum. Hep de soğuk bakacağım. Çünkü pil teknolojisi gelişmediği sürece elektrikli arabaya yatırdığım bir T L benim zararıma. iPhone'da nasıl pil sağlığı varsa bunlarda da pil sağlığı var. Sürekli doldur boşalt doldur boşalt.
Tabii canım.
Çok sağlıksız.
Ya ben onda şunu diyorum ya, bir madem bu kadar piller uzun ömürlü ve bitmiyor. E o zaman abi önce bir telefonda yapın da görelim yani. Hani benim telefonum niye aldıktan bir sene sonra şarj tutmaya başlıyor?
E, aynen öyle.
Ya da bilgisayarım. Yani laptopu ben şarjdan çekip kullanmam neredeyse imkansız yani, anında şarjı bitiyor. Hani ilk aldıktan bir iki sene sonra dağılmaya başlıyor. Önce bir bilgisayarda ve telefonda bunu yapın da bir insanlar kanıksasın yani o sizin piliniz nasıl bir teknoloji yani arabayı ondan sonra geçin. Daha bilgisayarda telefonda görmemişim. Emin ol güvenemiyorum yani arabadaki o pilin eskimeyeceğine.
O yüzden ben elektrikli arabalara karşı kendi özümde minimum bir beş sene daha uzak duracağımı söyleyebilirim.
Yani ben de minimum beş senesi var. Hani belki beş sene sonra hibrit tabii. Hibrit olabilir.
Ben beş sene sonra elektrikliye geçerken sen hibrite geçersin.
Öyle olur. Yani ben bugün daha hala dizelden devam ediyorsam arkadan arkadan geliyorum.
Ama ben büyük ihtimalle plug-in'e geçerim.
Ya plug-in de bana bir garip geliyor ya. Hani abi zaten şarj edeceksem be- niye ediyorum? Yani zaten benzinli motor kendi şarj ediyor.
Ya ben unutuyorum şarj etmeyi bazen, o var ya.
Hayır, benzinli motor zaten kendini şarj ediyorsa ben niye fişe takacağım? E, fişe takacaksam zaten fişe takabiliyor imkanım varsa elektrikli alırım o zaman falan.
Ama şöyle unutuyoruz ya bazen. Telefonu bile şarj etmeyi unutuyoruz bu yoğunlukta.
Böyle bir çok ne yerden ne serden garip bir teknoloji geliyor bana. Hani hibrit deyince bak şu Toyota
İkisi bir arada. Hibritin mucidi.
C R V yani öyle gerçek tam hibrit olursa tam hibrit benim için idealdir.
Buradan dönelim. Toyota hidrojen yakıtı getirsin, helal olsun deyip ilk alanlardan biri olacağım bak. Onu da burada söyleyeyim.
Hidrojen hidrojen yakıt da herhalde farklı sıkıntıları var, o da olmayacak.
Zor. Evet, güvenlik sıkıntılarını çözmeye çalışıyorlar.
Yani bilmiyorum, bu, bu dizel falan bence iyiydi yani, benzinli dizel. Hani ikisi işte az yaksın istiyorsan dizel, çok yaksın istiyorsan benzin. Hani bu denklem güzeldi. Hibrit de oturmuştu da. Yani sonra bu elektrikler, pluginler falan bence çok karıştı ortalık. Bir de yani elektrikli için şarj istasyonu ağı kurmak bir ayrı konu da ona yetecek elektrik kapasitesi, o trafo altyapısı da yok. Yani şu an İstanbul'daki bütün araçların elektrikli olduğunu düşünsene, onu kaç milyon tane araç.
Ya ben şu ana kadar çok yaklaştık galiba. Ben şu an en çok beğendiğim elektrikli şarj istasyonu O-Volt'la Watt'ın. O ikisini de bir kere şarj etme fırsatım oldu. Gayet hızlı ve Sorunsuz eşleşme yaptılar.
Ama işte
Ama şöyle bir durum var. Elektrikli araba alır mıyım? Bir süre daha hayır. Çünkü her şeyin yaygınlaşması gerekiyor.
hayır yani, yani bu, bu maceraya atılmaya gerek yok.
Ki araç piyasaları Türkiye'de ne olacak belli değil. Çinler yatırım yapıyor. Yatırım yaptıkça vergiden avantaj sağlayacak. Yani bakalım, biz plan yaparken, hayat her zaman siz plan yaparken başınıza gelenlerden oluşuyor. Biz bunu hep ülkemizin konjonktüründe bunu böyle gördük. Biz şu anda plan yapıyoruz ama yarın ne olacağı belli olmadığı için yaptığımız tüm planlar değişebiliyor.
Yani evi, evinde şarj istasyonu varsa, iş yerinde şarj istasyonu varsa al kullan ama uz- uzun yola ha villada olsan ama fi-
Ya villada otursam, müstakil evim olsun, iki, evimin ikinci, üçüncü arabası olsun alırım.
öyle olur. Amerika'daki filmlerdeki evler gibi. Ama sen şimdi düşünsene şimdi Kağıthane'de
Yani şu, bir tane Range, öndeki araçtan alma gücüm varsa bir tane kendime elektrikli çekerim.
ha, sen şimdi İstanbul'un ortalamasını düşün.
Güzel araba.
Şişli'de oturuyorsun, Gültepe'de, Kağıthane'de oturuyorsun. Daracık sokaklar, park yeri bile yok. Arabayı nereye koyacaksın? Ne, hangi şarj istasyonuna bağlayacaksın?
Hmm, O arabanın her şeyini söker götürürler.
İmkan mı var öyle? <laughs> Yani hani o da ayrı konu da yani.
<laughs> Sabah hani baba akü yok değil, bu araba yok.
Bir de her şeye bıraktın yılda biz sonuçta iki tane bayramımız var. Yani sürekli bir yılda en az iki kere bir kere falan bir uzun yol tatile gidilir.
E, uzun yol yapıyoruz.
Bir Antalya'ya, İzmir'e.
O patlar, direkt patlar.
E, orada yani illaki bu sürekli şarj sıkıntısı, sürekli bir gözün bir gözün şeyde e, sürekli menzilde. Yani bunu korkarak da araç yani bunun sonucuna gerek yok yani bu teknolojiye diye düşünüyorum. İsteyen şey yapar.
Güzel bir sohbet oldu.
İsteyen sürer.
Haftaya yeni gündemlerle bir araya geleceğiz arkadaşlar. Bu sefer direkt nokta atışı size araba öneri ve tavsiyelerinde. Hangi fiyat segmentinde hangi marka hangi model alınır? Haftaya bu çalışmayla sizlerle birlikte olacağız. Bu sefer Fiat'ın içinde olabiliriz, Alfa'nın içinde olabiliriz, Jeep'in içinde olabiliriz. Hani şunu söyleyelim, biz genelde Stellantis çatısı altında Alfa Romeo, Fiat, Jeep segmenti kullanan insanlarız. Hani en azından kendimizi onlarla mutlu ediyoruz.
Evet.
Alışkanlıklarımız da öyle zaten. Ford'dan vazgeçtik, buraya döndük.
Ford vazgeçti abi. Ford binek Ford binek araç yapmayı bıraktı.
Evet, Ford bizden vazgeçti.
Ticarici oldu yani.
Evet, ondan dolayı biz de artık hatchback Focus sevdamızdan, Need for Speed sevdamızdan.
Böyle de bir gerçek var. Yoksa Focus'lar neler hep güzeldi yani.
Evet, çok hoştu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Haftaya tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Berkay Bey'e de çok teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi de. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.